Merhaba sevgili Metropolden izleyicileri. Geçtiğimiz hafta Hünerli Eller Çarşısı'nda üretici kadınların üretimlerini ve hikayelerini ekranlarınıza getirmiştik. Bu hafta yine Hünerli Eller Çarşısı'ndayız. Diğer kadınların, üretici kadınların üretimlerini ve kendi yaşam hikayelerinden kesitleri ekranlarınıza getirmeye devam ediyoruz. Metropolden başlasın. İncikler, boncuklar. Nasıl tanıştınız boncuklarla?
Daha önce hiç alakam yoktu boncuklarla. Bir tane bile ipe boncuk dizmiş insan değildim. Ta ki burayı keşfedene kadar. Burayı bir arkadaşım sayesinde keşfettim. Buraya geldikten sonra benim hayatım tamamen değişti. Kendime özgüvenim arttı, kendime saygım arttı. Neler üretebildiğimi gördüm. İçimden bir sürü üreten kadınlar çıktı. Çok sosyalleştim, birçok kadınla tanıştım, birçok kadın hikayesini dinledim. Tek bir tane çantayla geldim, onu da kızıma örmüştüm. Daha sonra burada neler yapabilirim diye düşünürken epoksiyi keşfettim. Epoksiye başladım, saatim ve çeşitli duvar aksesuarlarım falan var. Daha sonra takıya geçtim. Doğal taşlardan takı yapıyorum. Tamamen doğaçlama çalışıyorum. O günkü ruh halime göre. Burada olmaktan çok mutluyum. Bana çok şey kattı.
Ruh haliniz biraz renkli galiba.
<laughs> Evet. Her üründen bir tane yapıyorum genelde. Tektir yani.
Yerel yönetimlerin böyle desteklemesi bu nasıl hissettiriyor? Böyle bir alanın size açılmış olması.
Gerçekten kadınlar için çok güzel bir şey. Daha önce iş hayatına atılmamış, çocuklarını yetiştiren bir anneyken 40'ından sonra bir şeyler üreten, evinden kafasını çıkartan bir kadınım.
Takı dışında bir de burada bu ürünleri görüyorum. Bunlar nedir acaba?
Bunlar epoksidir. Ahşabın üzerine epoksi çalıştım. Sunumluktur, kahve sunumluğudur. Epoksiyi de çok seviyorum. Benim için çok değerli.
Ve burada keşfettiniz bunu yapabildiğinizi.
Tabii, evet, burada keşfettim ve birçok şey keşfedeceğime inanıyorum.
Hemen bir yine Hünerli Eller standının bir yan komşuya gelelim. Buyurun oturun lütfen, rahatsız olmayın. Neler kesiyorsunuz, biçiyorsunuz?
Ben Eva ile çalışıyorum. Çiçekler yapıyorum. Şu anda da bir lotus çiçeği üzerinde çalışıyorum. Elimle kesiyorum, şekillendiriyorum, ısı kullanıyorum. Yapıştırıcı olarak silikon kullanıyorum. Güzel ürünler çıkartmaya çalışıyorum.
Nasıl peki tanıştınız bu malzemeyle? Nasıl böyle bir yeteneğinizin olduğunu keşfettiniz?
Aslında benim için de sürpriz oldu. Aslında daha önce, yani buraya gelmeden önce evde bir arkadaşımla beraber onun almış olduğu tekstil atölyelerinden almış olduğu hazır büzülmüş kumaşlarla evde çiçekler yapıyorduk. Elbiselere, taçlara bir şeyleri süslüyorduk.
Sonra buraya geldim. İlk önce bir bocaladım. Tokalarla başladım. Eva kağıdıyla tanıştım ki zaten çocukların hani okul dönemlerinde kullanıyorlar. Baktım çok şekili alabilen, çok kullanışlı, üstelik de sağlık açısından da zararı olmayan bir ürün. Evde alerjik çocuklarım var ve ben canlı çiçek kullanamıyorum. Bakması da zor, ne kadar sevsek de. Sonra YouTube'dan izleye izleye, özellikle yabancı kanallarda çok meşhur bunlar. Oradan izleye izleye deneme, yanılma, bozma, yapma yöntemiyle kendimi geliştirdim. İnanın bazen ben bile inanamıyorum kendime.
Aslında içimizde ne kadar büyük potansiyeller var, değil mi?
Aynen öyle yani evde anneme, eşime falan böyle gösterdiğimde onlar da inanamıyorlar. Senin içinden nasıl çıktı bunlar diyorlar. Ama işte insan heveslendikçe, yaptıkça, beğenildikçe daha da güzel şeyler ortaya çıkarabiliyor. Mesela bu lotus çiçeğini az önce burada bulunan bir arkadaşım böyle bir şey de yapsana dedi. Ben de ışıklar yandı. Teşekkür ediyorum ona da. Tamam dedim, onu yolculadım, oturdum şimdi bunun üzerinde çalışıyorum. Bir tane ürünümü çıkarttım bile hatta.
Peki daha önce hiç böyle bir iş yaşamında bulunmuş muydunuz?
Yani dışarıda çalışmışlığımız vardı tabii ki ama hani bir dükkan, bir satıcı, satış pozisyonu olarak ben ilk defa burada bulundum. İlk ben buraya geldiğimde kadınlar gelip soruyordu bu ne kadar diye. Kalıyordum böyle ne diyeceğim, ne yapacağım. Düşünüyordum böyle kafadan hızlı bir maliyet hesabı yapıp üzerine ne kadar emek koyarım diye. 3'tü 5'ti derken şey yaptık, oturtturduk yani yavaş yavaş onları.
Hem yeteneğinizi keşfettiniz hem ticaret yapabildiğinizi öğrendiniz.
Evet, yani ki ticaret benim gözümde büyük bir şeydi gerçekten de. Biraz ürkütüyordu. Çünkü hani geçmişten ticaret geçmişimiz olmadığı için. İşte bir yere gidip çalıştık. Evet, çalışmışlığımız var geçmiş hayatımızda ama birilerinin söylediğiyle çalışıyorduk. Ama şimdi kendi işim var. Kendi ürettiklerimi bir başkalarının beğenileriyle almaları beni çok daha mutlu ediyor açıkçası.
Yerel yönetimlerin peki bu anlamda size sunduğu katkılar?
O konuda yadsınamaz gerçekten de. Hani Çekmece Belediyesi olarak, Küçükçekmece Belediyesi olarak bize çok çok güzel bir imkan sundu belediye başkanımız sağ olsun. Hani burada bulunmak, ben hatta ilk önce buraların var olduğunu işte duydum ama aman bana sıra gelir mi? Başvursam işte acaba nasıl olur gibilerinden düşünüp uzun süre gelmeyi erteledim. Sonra bir gün ya dedim bir de ben gideyim ne olacak diye. Ah, ben başvuruda bulundum. Devre gün Büşra Hanım beni aradı. Ben hoş geldim buraya. <laughs>
Peki çevrenizin tepkileri nasıl oldu?
Ya başta eşim ve çocuklarım çok desteklediler. Evet, evden uzaklaşmam biraz onları <laughs> zorlasa da ama desteklediler.
Zorladı.
Halen de destekliyorlar sağ olsun.
Ama o alanları açmak da önemli.
Evet, yani gerçekten de hem onlara da alan kalmış oldu hem bana da. Örneğin işte LGS hazırlığında olan bir oğlum var. Artık üzerine nasıl baskı yapıyorduysam birinci dönem. Anne dedi, sen rahatladın ben rahatladım dedi.
İşte kısmetse çocuklarımız da sınavlara girecekler. Buradan hepsine başarılar diliyorum inşallah.
Peki buradaki dayanışmayla pek çok kadın var. Aranızdaki diyalog nasıl?
Çok güzel yani şöyle söyleyeyim, işte az önce burada ileriki dükkanların birinde olan bir kadın arkadaşım bana bu fikri verdi. Birbirlerimizle fikir alışverişi yapıyoruz. Gerektiğinde malzeme de alışverişi yapabiliyoruz. Severek, cani gönülden paylaşabiliyoruz. Kimi eğlencelerimizi, kimi üzüntülerimizi, kimi sevinçlerimizi, kahvaltılarımızı, çaylarımızı hem sosyal olarak çok güzel vakit geçiriyoruz. Değişik kadınlarla tanışıyoruz. Değişik el işleri görüyoruz. Hani ben de görmediğim, bilmediğim birçok el işini buradaki arkadaşlardan gördüm, öğrendim. Çok maharetli kadınlarımız var gerçekten de. Yani çok şükür elhamdülillah dermişim.
Siz de onlardan birisiniz.
<laughs> Şımarırmışım biraz da.
Ellerinize sağlık.
Çok teşekkür ediyorum. Sizin de emeklerinize sağlık, kolaylıklar diliyorum.
İncikler, boncuklar, örgüler sizlerin eseri.
Evet, bizlerin eseri, hanımların, girişimci hanımların eseri.
Neler yapıyorsunuz burada? Nasıl keşfettiniz bu güzel ürünleri yapabildiğinizi, ellerinizdeki hüneri?
Şöyle söyleyeyim, emekliyim. Uğraşı istiyordum. Bir çaba, bir gayret bakıyordum kendi kendime, bir meşguliyet. Halk eğitime katıldım. Belediyemizin sağlamış olduğu bu güzel imkânları da öğrenince buraya da katıldım. Şimdi burada hem aktif oluyoruz, hem güzel arkadaşlıklarımız oluyor, hem iş yapma imkânını buluyoruz.
Genelde ülkede ne yazık ki şartlardan dolayı emekli olunca özellikle kadınlar ya torun bakıyor ya yaşlı bakım hizmeti oluyor ama aslında üretim devam edebilir.
Aynen, aynen. Toruna bakıyoruz aynı zamanda, onu devam ediyoruz. Onu bırakmıyoruz, o taze kanımız. Ama yine de bizi çok rahatlatan, çok motive eden bu güzel takıları çok bayıldım ben geldikten sonra.
Mesela sürekli evde olsaydınız, hep torun baksaydınız, bakım emeği olsaydı o zaman nasıl hissederdiniz? Ya da onun yerine işte burada olmak, onu dengelemek size nasıl hissettiriyor?
Vallahi o zaman yaşlı hissederdim. <laughs> O zaman yaşlı hissederdim. Şimdi kendimi genç hissediyorum. Sizle aşık atabilirim.
Tabii ki bu kadar güzel şeyler ürettiğinize göre bence atıyorsunuz da.
<chuckles> Teşekkür ederiz, çok sağ olun.
Daha önce peki hiç çalışma hayatında bulundunuz mu?
Tabii, çalışma hayatım var. Devam ediyor da. Yine bazı işlerim var.
Ama onun yanında bu işte devam ediyoruz.
Peki neden bırakmıyorsunuz, buna da devam ediyorsunuz?
Valla ben hayatı seviyorum, yaşamayı seviyorum. Her şeyi çok sevdiğim için bu şekilde de bana mutlu olduğum için, yani böyle mutlu oluyorum. Öteki türlü mutlu olacağımı düşünmüyorum. Yani, bazen diyorum ki yapmasam mı, uğraşmasam mı, ne gerek var diyorum ama, sanırım yılların verdiği bir çalışma hayatından geldiğim için, o çalışma özlemini devam ettiriyorum.
Burada pek çok kadınla bir aradasınız. Nasıl geçiyor gününüz?
Valla çok güzel geçiyor. Herkes birbirinden yeni güzel şeyler öğreniyor, birbirini destekliyor. Yine belediyenin sağlamış olduğu birtakım aktiviteler var. Onlardan da faydalanıyoruz.
Çevrenizin peki tepkisi nasıl oldu siz ilk bu işlere başladığınızda?
Valla örnek olduğumuzu düşünüyorum. Yani birçok kişiye örnek olduğumuzu düşünüyorum. Zaten amacım da o yani. Kimse evinde oturmasın. Herkes bir şeylerle meşgul olsun. Çünkü öteki türlü, yani nasıl diyeyim, dedikodu yapmak yerine böyle dedikodular, örnek dedikoduları daha güzel. Senin örneğin, benim örneğim. Öğretir misin, gösterir misin? Bunlar çok daha güzel şeyler.
Merhabalar. Merhaba. Bir perdecideyiz galiba şu anda. Buyurun oturun, oturarak sohbet edelim.
Tabii.
Biraz daha şöyle yaklaşayım size. Hem perdelik kumaşlar var, hem perdeler var. Ne yapıyorsunuz? Siz mi dikiyorsunuz bu perde?
Kendim dikiyorum. Kesimi, dikimi ben kendim yapıyorum. Sipariş üzerine özel dikimlerimiz oluyor. Hazır diktiğimiz ürünlerimiz oluyor. Kendim tasarlıyorum, kendim dikiyorum diyeyim.
Nasıl başladı peki bu perdecilik hikayesi? Ailede mi var?
Terzilik anneden gelen bir şey. 8 kardeşiz. 7 kardeşimiz hep makine ustasıdır. Kendi tekstilimiz vardı aslında çanta bez üzerine. Ben perdeyi tercih ettim. O şekilde de gittim. 20 yıllık bir tecrübem var. Devam da ettiriyorum. Mutluyum.
Peki bu Hünerli Eller Çarşısı'yla nasıl tanıştınız?
Arkadaş tavsiyesi diyeyim. Yani çok da istiyordum aslında bir dükkanımın olması, kendi işimi yapmayı, kendi ayaklarımın üzerinde durmayı. Sağ olsunlar belediyemiz Kemal Çebi'ye de teşekkür ediyoruz. Böyle bir imkan sunuyor bizlere. Geldik, memnunuz. Ortamımız çok güzel, satışlarımız oluyor.
Bu zamanda kendi dükkanını açmak, kirası, vergisi aslında çok zor değil mi?
Kesinlikle, aynen öyle. Yapamazdık yani. Hele ki şu dönemde hiç yapamazdık. Bu bizim için çok büyük bir fırsat.
Her evde aslında perde kullanılır ama bir yerde de biraz böyle görünmez. Nasıl buradaki size gelen alıcılar, hani burada bir perdeci gördükleri zaman tek perdeci zannediyorum sizsiniz.
Bir tane daha var burada arkadaşımız. Perde, yani her kadının vazgeçilmezi aslında. Yedeklerimiz de vardır. Hani bayanlarda zaten hep öyle. Hep bir yeni model çıkınca da hani bu da olsun gibisinden talep görüyor yani.
Peki siz burada kendinizi dostluklar var dediniz, arkadaşlar var. Nasıl hissediyorsunuz burada bulunmaktan birçok kadınla beraber?
Daha güçlü, daha iyi. Yani evde oturmaktansa, evde yapmaktansa zaten evin işi hiçbir zaman bitmiyor. 3 tane de küçük çocuğum var. Hem onlarla ilgileniyorum hem burayla. Arkadaş ortamı da gerçekten destek, yani güç veriyorlar. Ben burada perdeciyim ama hani burada makinem yok, eve alıp yapıyorum. Ama ben burada oturup çanta örmeye başladım.
Peki evde mesai bitiyor mu?
Bitmez. <chuckles> Asla bitmez.
Buradan gidip ne yapıyorsunuz mesela?
Buradan gidince aslında uyumak istiyorum ama değil. Çocukların işte ödevleridir, kıyafet yıkama, çamaşır, yemek yapma, yarına ne yapabilirimi hazırlama. Ev işine devam ediyoruz ama burayı da bırakmıyoruz.
Peki burası biraz daha böyle kendinize ait bir alan gibi hissettiriyor mu?
Tabii ki de. Yani kendi evimde nasıl rahatsam burada da öyleyiz. Getiririz. Burada hani çok kısa bir sürede tanıdık ama aile gibi olduk. Bugün artık numaraları vermeye başladık. 2 haftadır ben buradayım. Çok memnun kaldık yani buradan.
Peki evdekilerin tepkisi nasıl?
Onlar da memnun. Hafta sonları çocuklarım böyle dört gözle beklerler ki annemin yanına gideceğiz diye. Eşim sağ olsun o da destek verir. Çocuklarımızın burada perişan olabileceği hiçbir durum yok. Burası ev gibi. Dışarı güzel, parkımız var. Yeme olayında da sıkıntımız olmuyor. Öyle.
Aslında kadınlara alan açıldığında söylediğiniz gibi işte çocuk bakımı ile ilgili işte park olması, burada güvenli bir alan olması kadınların evden çıkmasını, iş hayatına katılmasını kolaylaştırıyor, değil mi?
Kesinlikle. Yani evde olsak bu kadar yapamazdık, bu kadar kendimizi geliştiremezdik. Sosyalleşme konusunda da çok oluyor bu bizim için. Yani çocuklar açısından da hiçbir perişanlık, mesela arkadaşlarım bana bırak perişan olmasınlar falan der. Hayır diyorum. Aksine daha iyi oluyor. Çocuklara farklı bir şey katıyor yani burada ortam. Farklı arkadaşlar tanımak yani.
Hem de üreticileri görüyorlar.
Evet, üreticileri farklı farklı bakıyorsunuz ediyorsunuz ya gerçekten kadınlarımız yapıyor yani.
Çok minik boncuklar, el işleri var. Bunları siz mi yapıyorsunuz?
Ben yapıyorum. Çok büyük de zevk alarak yapıyorum.
Nasıl başladınız peki?
Bir hastalık sürecim oldu. Onkoloji hastasıydım. İşte 200 sene öyle yaptım, arkadaşlara falan verdim. Sonra burada geçerken gördüm. Başvurdum, sağ olsun Büşra Hanım da hemen başvurumu kabul etti. Geldim burada, yani kendimi buldum diyebilirim.
Neden böyle söylediniz? Nasıl kendinizi buldunuz?
İçe kapanmıştım hastalık sürecinde, kimseyle konuşmuyordum, hiçbir şey yapasım gelmiyordu. Buraya gelince sanki sağlığımı yeni de aldım elime gibi geldi.
Ama gayet sağlıklı görünüyorsunuz zaten.
Şükür öyle olmaya çalışıyorum.
Buradaki kadınların dayanışmanın nasıl etkisi?
Çok güzel, çok güzel. Evde komşuluk yok, bir şey yok. Kimseyle bir laf edinemiyorsun.
Evet.
Burada hep beraber yiyip içip Konuşuyoruz, dertleşiyoruz. Güzel yani.
Peki daha öncesinde hiç bilebiliyor muydunuz böyle bir yeteneğinizin olduğunu?
Biliyorum.
İlk nasıl öğrendiniz?
Çocuklukta beri geliyor yani.
Hı hı. Ama böyle dışarıda sunmuyordunuz.
Dışarıda sunmuyordum dedim ya, yapıp hediye falan veriyordum.
Hı hı.
Burada geçerken işte hastanede geliyorum, yorgunum, kemoterapi almışım. Keşke dedim benim de böyle bir yerim olsun. Gelip başvurdum, sağ olsunlar başvurumu değerlendirdiler. Şimdi çok mutluyum.
Hem buraya gelen alıcıların hem de sizin kendi çevrenizin tepkileri nasıl?
Herkes çok güzel karşılıyor. Özellikle benim hani hastalığım dolayısıyla daha güzel davranıyorlar, güzel tepkiler alıyorum.
Yaşamınızda ne değişti?
Yaşamda ne değişti? Her şey güzelleşti benim için. Her şeyin tadına varmaya başladım. Yaşamanın çok güzel olduğunu gördüm.
Amigurumi.
Aynen, amigurumi. Hoş geldiniz öncelikle. İsmim Derya Yıldırım.
Biraz böyle alayım sizi.
Evet, ismim Derya Yıldırım. Ben buraya 7 ay öncesi geldim. 7 aydır buradayım ve o kadar çok memnunum ki her konuda. Evde normal bir, nasıl diyeyim size, tığ, ip alarak başladığım bu yolda o kadar güzel şeyler oldu ki tam 4,5 yılım oldu benim bunu başlayalı. Severek de yapıyorum.
Peki ilk tığı, ipi nasıl elinize aldınız? Kim öğretti? Ailenizde yapanlar var mıydı?
Tabii tabii, olmaz olur mu? Öncelikle annem, 4 tane ayrı teyzem var, teyzelerim. Ama hepsinin çocuklarından önce ben çıkmışım yani. Sadece bir ben yapabiliyorum, öyle söyleyeyim. Annemden kaynaklı hani benim örgü merakım. 13-14 yaşlarındaydım. İlk şişle başlayarak sonrasında tığ. Ara ara her şeyi yaptım, ettim, kurslara katıldım, okulun düzenlediği kurslara da katıldım. Ondan sonra amigurumiye merak sardım. Onda yine nasıl diyeyim, bir tane akrabamızın kızına, Niloya örmekle başladım. Niloya o kadar acayip olmuştu ki ama o bile beni yıldırmadı. Dedim ikinci daha güzel olacak, üçüncü daha güzel olacak. Şimdi hemen hemen her şeyi yapabiliyorum yani iyi kötü. Memnunum da.
Bunları öğrettiğiniz birileri, bir yerler var mı?
Tabii ki oldu. Özellikle de kendimi burada bulduktan sonra bayağı hayatım değişti. Çok güzel şeyler oldu. Yarımburgaz'daki kadınlarımıza vermeye başladım. Orada Evet, aynen, aynen orada kurslarımız oluyor.
Öğretmen de oldunuz.
Hatta ikinci grubumu açtım şimdi. Onlara da öğretiyorum aynı zamanda. Onlar da çok mutlu oluyorlar. Ben de mutlu oluyorum haliyle.
Aslında söylediğiniz hani annem de yapıyordu, teyzelerim ama onlar belki böyle değerlendirme şansları yoktu.
Yeni nesil onları biraz daha aşıyor ve yerel yönetimlerin burada desteği nasıl sizce, önemli mi? Yani evinde pek çok kadın pek çok emek veriyor ama bunlar ne yazık ki görünmüyor. Onları görünür kılmak için kimler neler yapmalı, siz neleri gözlemlediniz diyeyim.
Evde oturup da hiçbir işe yaramıyor gibi hissiyatı, ne bileyim ben bir şey beceremiyorum mu hissiyatı, yani burada daha farklı oluyor. Burada yaptıkça, ürettikçe ve onları böyle bir paraya hani dönüştürdükçe, kazanca dönüştürdükçe insan daha da çok böyle şey oluyor. O yüzden yani böyle bir ortam yapılması o kadar güzel ki. Yani ben her şekilde herkese, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum yani.
Öğretmen olduğunuzu da keşfettiniz.
Ya tabii ki evet, o da ayrı bir memnuniyet, ayrı bir güzellik. Diğer yerimiz de Lagün Kadın Dayanışma Merkezi. Oradaki kadınlarımız da o kadar böyle bu gibi şeylere ihtiyaçları var ki çok mutlu oluyorlar öyle bir şeyde geldiklerinde. Bilmiyorum, onlar mutlu, ben mutlu.
Çok eskiydi bu. Bunu orada ilk yünle başladım ve yaptım. Hatta ev sahibim geldiği zaman Meriç Bey'e dedim ki, Meriç Bey bakın dedim, abajurunuzu ne hale getirdim. Dedi ki size hediye ediyorum dedi. Dedim ki ben ne yapacağım? Sonra kızım geldi ve çok otantik buldu. Ay anne dedi, ben bunu çeyizime koyarım dedi. Eve getirdim ve çok tüylendi o ilk yaptığım şey ya. Buraya getirdim, bunu tekrardan artık iplerle böyle kervanda da görmüştüm. Geri dönüştürdüm. Böyle.
Böyle kavanozlar falan da var.
Kavanozları da yeni yeni yaptım bunları da. Burada çünkü otururken çay kahve içiyoruz arkadaşlarla. Hani en azından görseli güzel olsun dedim. Böylelikle bunları da dün yaptım. Bunlar da her denizin kenarına gittiğimde topladığım taşlarla böyle.
Aslında her kadının evde kullandığı şeyler değil mi? Kavanoz, abajur, ipler.
Aynen. Aynen.
Ama bunu değerlendirip burada sunmak, o size nasıl hissettiriyor?
Çok, çok mutlu. Mutlu oluyorum yani çünkü birileri geliyor. Aa ne kadar güzel. Ne kadar, ya düşün ben kaç yaşındayım. Hala çocuk gibi onlara sevinebiliyorum. Eski dantellerimi dönüştürdüm, böyle koydum duvara, astım. Öyle. Onu dün yaptım. Hani belki başka bir konsepte geçebilirim dedim. Yazlıklar için falan böyle yastık ve runner yapıp öyle bir çıkış yapabilirim diye düşünerek onu da yaptım. Öyle.
Her gün yeni bir ilham.
Kesinlikle, kesinlikle.
Burası sizin kendinize ait bir dünyanız gibi.
Aynen öyle.
Çiniyle tanışmam, ben bayağı geç tanıştım. Böyle yaklaşık 25 sene falan böyle kurumsal şirketlerde çalıştıktan sonra kızım ilkokula başladı. Biraz geç anne oldum. O devam ederken Halk Eğitim Merkezi'nde bir arkadaşımdan ya Çini dersi veriyorlar orada, hani gitmez misin? Hani çünkü gün içerisinde fazla bir şey yapmıyorsunuz çocuğunuzun dışında. Gittim, hocayla tanıştık, bir başlayayım dedim. Çok keyif aldım. Dediğim gibi biraz geç başladım. O yüzden keşke diyorum çok önce başlasaymışım ama yaklaşık herhalde 44-45 yaşındaydım başladığımda. Kendimce doğaç, yani bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Biraz eskilerden kopyalıyorum doğal olarak. Çini zaten çok hani
Ama zaten belki o da önemli değil mi? O geleneksel olanı sürdürmek.
Tabii ki o kesin. Yani o hani Osmanlı'nın tarihiyle neredeyse 1400 yani 14. yüzyıla falan da gidiyoruz. O yüzden biraz geçmiş, biraz böyle şimdi işte çiniler, şeyler, zeytinler, limonlar, biraz da hani böyle modern dokunuşları da koyarak açıkçası hayata kendimce biraz renk katmaya çalışıyorum.
Peki bu çini malzemeler günlük yaşantımızda nerelerde kullanabiliyoruz?
Daha çok aksesuar. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Yiyecekle Çini'den hiç haberiniz var mı? Belki bir parça Çinli şeyine gitmem lazım.
Gidelim.
Evet. Ürünler bisküvi denilen yapılarımız var böyle şey. Bunlar tamamen fabrikasyon. Bazı ürünler elle de yapılıyor ama bunları ben bir mağazadan açıkçası alıyorum. Üzerine desen yapıyoruz. Yani desene karar işte. Ben ne yapıyorum? Biraz doğaçlama. Hani eskiye bakıyorum, işte biraz yeni yapıyorum ya da harmanlıyorum.
Harmanlıyorsunuz.
Mesela bu biraz işte laleler mesela klasik desenler olurken işte balıkları biraz hani böyle modernleştirdim falan. Üzerine desenimizi işte çiziyoruz. Daha sonra bu sırlama dediğimiz üzerine balçıkla öyle bir belki daha basitleştirebilirim. Dediğim gibi balçık bembeyaz bir badanayla kaplanıyor. O dediğiniz şey sır. O yaptığınız her şey, çizdiğiniz, boyadığınız her şey o beyaz balçığın içinde kalıyor. Sır demesinin şeyi de o. Acaba içinden ne çıkacak? Çünkü hani boyarken işte hep öyle oluyor. Mesela bunu siyah çıkartacağım ama normal yağlı boya tablodaki gibi resim, rengi vururken görüyorsunuz onu. Ama sır boyasında onun içinde kalan fırından sonra ne çıkacak onu görmediğiniz için o hakikaten bir sürpriz olarak çıkıyor. Yani boyadığım şeyin de öyle çıkacağını arzu ediyorum. Sonra fırından çıkartıyoruz. Genelde benim yaptığım ürünler obje olarak kullanılan ya da işte abajur yaptım mesela bunu, hani sonuçta yatak odası ya da salon. Bunu ben salon diye şey hatırladım.
Ama bu da mesela salata kasesi gibi.
Salata kasesi şöyle, sırlamanın iki çeşidi var. Bir tanesi de kurşunsuz olmalı. O zaman yiyecekle dokunduğunda şey olmaz, hani %100 sağlıklı diyeyim. Bu ürün mesela, bu ürünleri kuru mesela meyve koymak daha mantıklı ama salata sonuçta sosu var, şeyi var. Hani o konuda mesela ona yorum yapamam. Şey yaparken de satarken de onu söylüyorum. Yemek tabağı falan olarak kullanmak isterseniz onu işte kurşunsuz sır olarak yapmak lazım. O önemli bir detay. Diğeri bunlar bulaşık makinesinde yıkanmaz. Evlere renk versin, süslesin şeyiyle, amacıyla gidiyorum ben. Umarım da başarılı oluyorumdur.
İki üretici kadının arasında yerimi aldım. Boncuklar diziliyor.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasıl başladınız boncukları dizmeye, burada yer almaya?
Ben emekli olduktan sonra başladım. Belli bir aşamaya geldikten sonra Büşra Hanım'la tanıştım. Arkadaşımla beraber yaptık. Ürünlerimiz de çoktu. Artık pazarlamaya geçmemiz gerektiğini düşündük. Alışveriş merkezlerinde çıktık. Büşra Hanım'la tanıştıktan sonra buraya gelmeye başladık. Burada çok keyifli bir yaşam içindeyiz biz. Emeklilikten sonra uzun bir çalışma dönemim oldu benim. 40 yıllık hemen hemen iki büyük firmada çalıştım. Ve sonra boş oturmak iş pek de güzel olmadı evde. Birlikte beraber bir yol alalım dedik ve bu işe başladık ve keyifle yapıyoruz.
Aslında bir rahatsızlık geçirdiniz.
Evet.
Ondan sonra burada olmak size nasıl hissettirdi? Neler oldu yaşamınızda sizin de?
Çok iyi. Bir şeyler üretmek, takı yapmak veya başka iş kafamı dağıtıyor. Ama zaten ben hep pozitiftim. Hiçbir zaman hastalanmadım. Kafamı takmadım. Geriye bakmıyorum çünkü. Önüme bakıyorum. Ayrıca etrafımdaki insanlar süper. Bir şeyler üretmek, onu paraya çevirmek, burada arkadaş edinmek bana mükmemmel bir gaz veriyor.
Bence aynı motivasyonu buradaki herkes sizinle tanışınca hissediyordur. Dayanışmadan söz ettik, arkadaşınızla burada birlikte olmanız, kadın dayanışması. Evet. Bunların tabii ki desteklenmesi yerel yönetimler açısından çok önemli. Bunlarla ilgili neler söylemek istersiniz?
Bu sadece belli bir kesimin, birbirini tanıyanların geldiği bir ortam oluyor. Ama daha çok kadına ulaşabilmek gerekiyor. Daha çok içerideki kadını dışarı çıkarabilmek gerekiyor. Kendini kapayan kadın çok var. Çok var. Onlara örnek olmak gerekiyor. Bizim dışarı çıkardığımız çok kadın oldu ama tabii ki herkese ulaşamıyorsunuz. Onun için büyük bir çalışma yapılması gerekiyor diye düşünüyorum ben.
Ama her kime dokunmuşsanız elbette o da çok kıymetli ve değerli ama söylediğiniz gibi belki her yerelde.
Evet, evet. Her yerelde olması gereken bir şey. Şimdi bakıyorum var, yok değil. Araştırıyoruz, bakıyoruz var ama yine de kısıtlı kalıyor. Daha böyle satışa yönelik kadınlar, çünkü bir şey yapıyoruz, yapıyoruz ama satamıyoruz diyen çok kadın var. Evde çok yani lif örüyorum, onu yapıyorum, patik örüyorum ama nerede pazarlayacağım bilemiyorum. Sonra kooperatiflerin açılması gerekir diye düşünüyorum ben. Yani kadın kooperatifleri çok önemli ama birinin önder olması gerekiyor. Yani ben çok düşündüm. Acaba nasıl başlarız, nereden başlarız diye ama benim gücüm yetmez ona. Onu gerçekten bu işlerle ilgilenen, kadınlara önder olabilecek bir kuvvete ihtiyacımız var.